Bebeğin de 10-15 lira olacak. Başlayın mı?
Bu
O olmaz anne, o buzludur. Bıçakla keseceksin.
Böreğimizin hamurunu yapmaya başladık.
Olmaz.
olmaz burada bir. Bu da sanki kesti, bu da kesti. Aha kesti dur.
Bura yeter mi?
Bilmiyorum ki yeter mi acaba?
Elime bak tek yeter.
Koyun gene yetmese biraz daha.
Bu da oradan kopar orayı da birinci giderelim.
Ne kadar edeceğiz? Bir tepsi mi?
İki tepsiye de
Ana.
İki tepsi.
birini sen birini ben açarık.
Tamam, o zaman az daha koy.
Yorulursun hepsini.
Yok, yorulma değil, ben açarım da.
Ha bu dursun.
Güzel mi olmuştu börek güzel olsaydı?
Yiyebilirsin onda da.
Ne?
Güzel miydi yaptıkları börek?
Hı.
Ben hiç yemedim.
Ekmek bir şey daha.
Ben de yormak.
Bizim börek mi?
He.
Bizim börekten kimse yemedi.
Nasıldı? Ha Yaseminlere vermiştim gidecekler.
Bırakmadı ki bize Yasemin yedi kızdı kızdı.
Yasemin.
Biraz etler büyük olsun değil mi? Adamın ağzına mi gelsin? İnce ince dağılık mı olsun?
Sen daha iyi bilirsin hangisi.
Ben daha iyi bilirim mesela büyük adam için ben çocuklar yiyecek olduğu için biraz daha çok didiklerim ama büyük insanlar yiyeceğini biraz kalın olsun adamın ağzına kalın gelsin diye.
Yani normal yap o zaman. Arkadaşlar bu çorba, tavuk çorbası mı?
Bu kabartma tozu mu koyayım hava?
Tavuk çorbası.
Yok yok, kabartma tozu bir şey koyma.
Kabartma tozu.
Sadece yumurtayla yağ, maya da koyma.
Maya. He mi?
Aha, yumurtayla.
Güzel olur değil mi yumuşak?
Olur olur.
İyi.
Bizim Sakarya'nın meşhur düğün çorbasıdır.
Düğün çorbası mı?
Hmm. Aynen tavuklu şehriyeli, arpa şehriyeli.
Kimin düğünü var? Düğün mü var?
Yok, düğün çorbası yap.
Yok yok düğünlerde yapılan çorba yani.
Düğün mü var şimdi?
Yok yok ben yapıyorum ya meşhur düğün
Çorba yapayım ya halam.
He.
Sakarya'nın düğün çorbası değil.
çorbası dedim.
Yani oranın düğün çorbası böyle.
Allah nasip ederse Aysun düğünü de bundan yaparsın. Ben de başka bir şeyler yaparım.
İnşallah. İnşallah. Serkan içinde de yaptık ya.
Hayırlısı. Hayır.
Evet.
Nasıl?
Yaptı ya.
İki düdüklü yaptık ya.
Evet.
Ha bundan.
Çorba.
Yeter.
Evet, unuttun mu hep çorba içtik.
Unuttun mu?
<laughs> Herkes hep çorba içeceğim dedi ya.
Yok yaptım bunu mu yaptım?
Bunu yaptık ya.
He, onu da onu. Ben daha kafa kal.
Dedin ya ki seviyorum gideceğiz, gidersin de daha şey yapamam.
Anne sen git İzmir'e gidince Aysun Bey'e
Yok ara ben unuttum geleli unuttum ben gitme.
Arkadaşlar burada da çorbamızın şehriyesi pişiyor.
İçeyim yemek yedim içeyim.
Tavuğu pişirdiğimiz suda, bu suda tavuğu pişirdik, aldık. Didiklemek için aldı ablam. Şehriyeyi koydu şimdi. Burada şehriye piştik. Şeyi koymadın değil mi o yaptığın sosu buna?
Yok onu en son.
He, şimdi şehriye piştikten sonra tavuğunu koyacak. Sosunu dökecek.
kızının yokluğuna. Ara sıra gör kızında.
Ben hep üzülüyorum biliyorsunuz, hep üzülüyorum.
Arada sırada aklıma geliyor, kendi gibi
Artık kızın da
Hasan burada duracağız bir de diyorum gülüm gidecek, gideceğim biraz daha yumurtasını kıralım.
de gitmeyi bilmiyor. Niye şarkı söylerim, niye dürtmüyorsun?
Hamurumuza 2 tane de yumurta koyduk. Hani yağda koydun mu?
Ha baba.
Ya bana bak, ben üstümde orada kene gördüm.
Olsun, siler orayı, bir şey olmaz.
Acaba yapışmış mıdır bir yerlerime?
Artık yapacak bir şey yok.
Bak, bakarız kontrolünde.
Ya ondan geçemezsen. Nereden gördün? Oradan geçin.
Elimde.
Akıllı olsaydı.
Çok koyma, çok koyma.
Siz de çok şey
Ne dedim şimdi?
Güzel açılır.
kaçırdınız ha.
Güzel
Bir şey diyeyim mi şimdi?
O adı öyle koymuştu.
açılır mı?
Biz de şeye gittik.
Hayır, tamam.
Güzel abi. Bu içine çok koymazsın.
Türküler, sazlar çaldık, türküler söylendi.
Yok, bir şey olmaz yani, o şey değil.
O bir sürü var
Allah Allah.
Evet.
evde.
Evet, çok güzel çalıp söylüyor ya.
Türküler söylendi.
Babam nereye gitti?
Türkü mi ön? Çarşıya ön.
Halamı götür.
Hakan.
Aşkın abi.
Yeter herhalde.
Artık
Aşk yazıyor.
Gerçek.
tuzunun kararını sen bilirsin.
Öyle mi kaydettin?
Ben elimden
Yeter.
Sen de kaydettin.
attım anlarım. Öyle kaşıkla anlamam birisi
Gerçek mi diyorsun?
Anlarım ben.
Ne yalan söylüyorum?
atar iken.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anahtarı nereye koydun lan?
Ha burada anahtar, ha burada ha.
Hakan götürsene.
Kimdir o?
Ne?
Hakan getiriyor.
Aşkı aramış, aşkım diye kaydetti.
Ha.
Kim?
Aysın mı?
He.
Gayretsin ne oldu?
Ya bir şey demiyorum daha he.
Etmiş.
Olmaz, olmaz, sıkıntı yok.
Artık bitti bitti, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Ben de iki kere aşkı tom kaydetmişim. Bir iki tane var, bir tanesini de kocacığım.
Durup muhtemelen. Kız olmuştur olmuş, ne uğraşırsın ondan o kadar.
Tava değil, çekecek. Yeter.
Oldu oldu, şimdi oldu.
Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz büyük hediye.
He he, büyük öyle büyük büyük.
Ha böyle yeter mi?
Büyük ettin mi çiftli sararık. Bayağı büyük olsun yani. Çünkü hem kolay açılır hem de şey yapar. Ha, yeter.
Yeter mi? Bu güzel açılır bu. Bilmez mi ki ya?
Çektin mi yoksa? O yöndeki şelalede ne güzel bir su varmış.
Bu ne üşenmez adamdır.
Havluya
Çok güzel şelale Aysın çekmiş. Acayip.
Aysın diye neler kaçırdın diye hala diye.
Ne oldu kız?
Ha böyle büyük değil mi?
Ne için niye gitmedin sen?
Büyük değil mi böyle?
Yok yok, iyi güzel.
İnşallah
Ben böyle açarım. Açarım sandım.
Ama ince büyük oldu diye kalın açmayacaksın.
Yok biliyorum.
İnce açacaksın.
Büyük açacağız.
Çarşaf böreğini açıp da böyle katlaysın ya. Onu da açtın mı?
Yok, buna kesin olmayacak. Ben şimdi bunları koyayım, etleri de koyayım ama buna
Kurum hava koyalım. Üşenme. O da yetmiyor. Hiçbir şey olmaz.
üşenmem, etlidir atarım onun içine de çok yayılacak onlardan.
Koyma tamam o hadi bir şey olmaz. Yeriz kalanı buğa töker.
Şehriyemiz pişti. Şimdi etlerimizi koyuyoruz. Bunu açtık. Çok da ince yapmadık bunu
Pişti mi acaba?
Ya, o pişecek yine bir şeyle.
arkadaşlar. Azıcık da biraz daha pişsin. Zaten güzel pişmiş. O çok da pişmesine gerek yok ama biraz daha pişirelim.
Düğün çorbası mı bunun adı?
Bunun adı düğün çorbası. Arpa şehriyeli düğün çorbası.
Şimdi koyacaksın mı yoğurdunu da? Bunun içinde de şey yok.
Şehriye de pişirmişiz. Bunun içinde bir tane yumurta sarısı bağlaması için.
Ha.
Ondan sonra yoğurt terbiyesi yani bu. Yoğurt şey. Un işte.
Ablacığım.
Hani yoğurt, bir
Şu
Emine şunu yıkar mısın?
tane yumurta.
bir tane yumurtanın beyazı.
Yumurtanın beyaz, bir yumurtanın beyazı, yoğurt, bir de un.
Bunları gelirse vereyim bunları bunu. Bak bunu da yıka, bunu ben alacağım.
Ha, şunu şöyle terbiye yaptık. Şunu şöyle biraz ilindiririm ki içine yoğurt şey indiği zaman hemen direkt kesilmesin.
Bu da bizim bardak. Ben aldıklarım yerine. O nerede?
O yüzden
Anne ben bana neler götürdüm neler.
tuzunu hemen atmıyoruz ama tavuğu pişirirken, haşlarken
Ben de değilim az daha
Bunu
biraz az
aldım.
kullanmadım.
tuz atıyorum.
Yani
Parçalı
Tavuk tuzsuz
yedim de bunu almadım.
Tabaklardan yine alayım.
haşlanmasın, tadı güzel olsun diye. Ondan sonra pişirip
Yok tamam ben onu şeye döktüm.
Oyuncu.
Bunları aldım.
tuzla pişirirsek içinde yoğurt
O
Bunu aldım.
kesiliyor.
nerede?
Kesiyor mi?
Evet, o yüzden altını kapattıktan
Bu bardak.
O da
sonra hemen tuzunu atıyorum.
Bize attınız ya
Niye kendi yıkamayısın aldıklarını?
püf noktası değil mi?
Ben yıkarım ama sen orada kullanıyorsun.
O da püf noktası.
Ben oraya koydum.
<laughs>
Asas en püf noktası o.
Şaka yapayım.
İşte devamlı.
Öbür türlü kaynamaya durdu mu hemen kesilir ama böyle hiç pürüzü yok.
Ben de sana gelme dedim aldım içinde. Niye arabanın dış lastiğini taktırmadın
Bak
Evet, çok güzel
depoda duruyor.
gördüğün gibi
görünüyor.
Taktırdım ha.
hiç pürüz yok bak.
O kurban olurum.
Sanki su gibi, süt gibi aynı.
Aynı süt gibi böyle olmuş.
Taktırdım ana.
Oy kızım Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.
O da var vereyim
Yufka mı yapıyoruz bu gece?
Afiyet olsun inşallah. Bak kıvamı da güzel
Değil mi ya?
Bu gece yufka mı
oldu.
Evet.
yapıyoruz?
Merak ediyorlar. Her yufkada yapacaksın.
Şimdi
Tamam.
Sana da vereyim mi ben
kıvamı çok güzel oldu.
10 tane sipariş verdim.
Tereyağını ne zaman koyacaksın?
Tereyağını koydum.
Niye göstermedin bana?
Ben istemediğinden
Ben anlamadım orayı koyarken.
He, tereyağını ben koydum.
Ha, tereyağı da koydun içine.
Evet, tereyağını arpa şehriye kaynatmak için suyun içine koyduğum zaman
sabah kalkaya hazır oldu gene.
Koyduğun zaman
Yenge 11'de
tereyağını koydum.
tereyağını da koydun.
gideceğiz dedim.
Evet, tereyağını koydum o zaman.
Evet.
Ne 11'e kalmaya gece halanda kalacaksın sen.
Ama şimdiye tereyağını bırakırsak tereyağı üstünde kalıyor.
Yenge 11'de
Üstünde kalayım.
İçine karışmıyor.
kalmayacağım.
Hani derler ya yağ gibi usta
Ama niye gezdiriyorsun
Anne
çıkma.
Üste
yollar
erken git.
çıktı.
O usta çıkıyor.
çok güzel. Basıp gidiyoruz.
Zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmaya çalışma.
Ama uykun güzel olur.
Arabada 3 tane şoför var. Bir şey olmaz.
Uykunun ne üç tane oradan o yana asas yol var.
Aynen böyle. Şimdi
Şimdi
Hakan ne?
bu kaynasın.
böyle kaynadı mı?
Kaynadıktan
Tamam.
Pardon.
sonra 5 dakika kaynattık mı hizmete hazırdır.
Pardon.
Eline sağlık.
Sofralarımıza afiyet olsun. Evet, saat.
Yema yanında yat.
Ne diyor?
Hanımlarla yatmaya gideriz ya.
Pul biberimizi de koyduk, ilave ettik.
Tamam gideriz.
Ben, Mevlüt, ablam, Eslem.
Şimdi
Gideriz gideriz.
Hakan gelecektir.
karabiberimizi.
Hakan bir akşam annesine yatmak istiyor.
Tamam olur olur. Sıkıntı yok.
Ondan gidersin.
Aysın bu bardaklar tanınır mı? Katayım buraya.
Yok.
Açma ver.
Mevlüt atarız. İlk akşamki odasına. Biz de oturmadan
Pul biber, karabiber.
Tamam.
yatarız.
Nerede? Halamın yaptığı yerde.
Ya orada ya da şeyde.
Tamam.
Öbür büyük.
Bak kasın orada güzel oldu ha.
Tamam herhalde.
Yumuşadı, açılmak istiyor, açacağız.
Evet, evde misafir, sen de misafir, ben de misafir.
Açmaya başladık.
Aynen darız biraz bir şey burada bir şey ekmek
Mevlüt onu coştu, öğrendi.
Evet arkadaş.
benim adım
Ben Yapmam.
Ha.
Evet.
Ben o yana bu yana
Topladım mutfaklar
Elim boş ya.
o
Çekiyorsun şu videoyu be Hakan.
Hakan anlar bu işte.
Kahvaltıda verdim zaten Hasan'a.
Ne parası?
Kahvaltı.
Bizde alırız anahtar bizde.
He, bir sakız bırakmışsın dedim bırak ya.
Şunlara mı? Ha.
Onlar donuk herhalde donmuyor.
Abi.
Ha.
Bu hamsiler donuk mu?
Hayır.
Donuk bunlar var abim.
Bu araba kimse Ben Ben bilmem, yeni geldi.
Buzlu hamsi demek.
Bir çeşit daha yağlı gibi bir şey.
Donuk. Yok yağlı gibi değil, böyle donuk olduğu belli. Kimileri sokmuş, kimileri sokmamış, böyle buz yok ama sert donuk yani.
Seni Mevlüt bir baksana.
Ayşe sakız geldi, sakız aldım.
Mevlüt. Ne anne?
Sakız.
Anne ben bu dişlerimi kendi sakızı ben şey için söylüyordum. Bir saniye.
Değil mi?
Ben sakızı buna yapıştırayım diye söylüyordum.
Niye? Gelmiş bak hele ben bilirim kaldı uşak oralarda.
Eslem.
Nerede?
Sakız istemezdi daha.
Böreği sen mi açacaksın?
Onu ben şey koydum.
Sanki sen açacaksın. Gel.
Yukarıda
He?
Geçti.
Niye?
Terliklerimiz geçti.
Daha ne oldu?
Ki ben.
Alışırsın.
Açamam aç.
Şeyde kapının arkasında hamsi var.
Ben alıştırırım seni.
Duvarda da. Keseyim mi? Yardımcı olayım mı size?
İyi olur.
Anne burada gördün mü
Çabuk biter ya.
Çok ama.
bilmiyorum. Çok tatlı siyah
Varsa
Üşümezsen hiç o zaman.
kara kedi var.
ev.
Hiç o zaman üşümezsen.
Öyle edemez.
Çok tatlı küçük.
Boş.
Yok anne yedi
Evet.
Neyi gördün?
Sizlerinin değerini bil.
Kendine.
Ha bak bu hamsi ne biçim donuk gibi bir çeşit
Küçücük.
Savaşçı yengenin de herhalde.
yağlı.
Yağlı değil de
Ne?
Biraz şey oldu.
ama tazedurlar belli tazedirler.
Kenarı biraz sıkıntılı. Oklava değil kenara.
Diğerini nerede açmıştınız?
O şey biraz daha ortadaydı.
Anne bak.
O itinler. Yani aferin size lan kesiniz yemekler.
Bak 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 bak.
Çok ince yapamadık ama yaptık.
Kesiniz. Ya niye uğraştınız o kadar? Gidip kesici alın, ben edecektim ya.
Yarısını başa yarısını dibe.
Başa niye ettin?
Anne yine yaparsın. Yarısını başa yarısını dibe. Ben seviyorum ya.
Tamam ben edeceğim. Oy ya bu araba.
Şuraya hamsi mi kestiriyor? Ne?
Ne ya ne yapacağım yine?
Eslem. Eslem.
O zamanlar şey oldu.
Ha?
Efendim.
Gel benim yanıma.
Geldim.
Gel oğlum şunu kaldır Yukarı. Kazağını kaldır. Abla bak atletini de kaldır. Abla baksana Hasan'ı toplayalım.
Bir iki daha açtım mı tamamdır.
O hemen anlaşılmaz. Yok yok. O hemen anlaşılmaz. O anda gitmiş insana
Gel hamsi keseceğim.
Ne olmuş?
kızartıp kenet derine de ondan anlamaz.
Kafalarını kopartacağım gel. Gelmiyor musun? Yaparsın sen. Ablan da çekildi.
Dur geleyim.
Yıka elini gel.
Hamsi mi keseceksin?
Yok kesemem ben.
Ne dedim ki? Salata bol dedim. O da zaten bir şey.
Sen yedim. Ne yaptınız aşağıda, kim çekti söyledi?
Beklediler ki bir şey etmediler. Ben dedim ki kalkın gidiyorum. Ondan sonra bir şey söylemedi. Asap bize falan da çektirmemiş.
Fatih teyze nasıl, iyi mi?
Demiş
İyi ya.
Bu öyle yağımızı dökelim zeytinyağı.
ki yanlış söylüyorum, çekme demiş. Yılmaz da utanmış, çekememiş. Bilmem gurur gücüymüş de demiş ki çekin çekin. Ben dedim.
Yok çekin çekin demedim. Gittim ki çekeceğiz diyordu. Havaya dedim ki git dedim. Bak çekiliyor da çekecek dedi. Gittim ki çekmiyorlar. Niye çekmediniz dedi.
Gelsene. Anneannenin yanına gel.
O söyledi.
Bak kafasını koparıp şu parmağından ortasına şöyle gel.
Yılmaz da dedi ki istemez dedi. Ondan sonra gitti bitirdi baktı. Sonra dedi o zaman dedi ki Hulusi abi dedi çekseydik ne olurdu dedi.
Gel gel. Aa bak öyle bak.
O zaman dedi şey ben yanlış oldu diye yanlış oluyor bazen diye çekmedim.
Gel kızım gel. Gel hadi yanıma gel. Ablana
Bir daha çekmek diye çektim dedi.
Ha.
Baksana ne güzel çekiyordu. Güneşe de taşıdı yerine.
gel yanıma.
Acaba Öznur tek sıra mı yapsak kalın olur mu?
Ne halacığım?
İnce olur iki tane yapsak. Tek yapalım değil mi?
İçi acaba nasıl olur halacığım?
Şöyle.
İki mi yapalım tek mi?
Ha? Ne bilmiyorum.
Kafasını böyle yerlere doğru,
Daha ince olur mu?
Ya o ben de peynir
aşağı doğru.
Ha doğru diyorsun.
istiyorum paketten.
Tek yapayım
Yap tek yap tek. He he.
Bak yok yok
ha boş ver.
Yap Biraz
Biraz şey olsun.
Bak böyle yaptın ya.
kalın olacak ama yapacak bir şey yok.
Bu zaten sebze, o hemen çiğ ince değil.
Değil mi? Ha içi pişecek doğru diyor.
Bu sen hamsi buraya götüreceğim.
Bir parmağınla içindekini hadi al oradan bir yandan.
Tayfam gelmiş yanıma.
Al oraya alanın oradan al. Oraya alanın oradan al. Al elini tut.
Ha.
Elini tut. Tut.
Ha ona böyle koymaydık tamam.
Tut başını. Benim yaptığım gibi tut başını.
Bir peçete alayım da tavayı yağlayayım.
Böyle.
Şey tepsiyi.
Güzel sar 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 güzel. Tut tut.
Buna uzun koyuyorduk yuvarlağı atmayacak gibi.
Aşağı doğru eğ. Tut. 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 Hadi tut tut. Tut. Bak böyle tut. Sık. Böyle bak. Tut aç elini. Kalk yürü git. Kalk. Bir sene sonra.
Ha bununla ellerine. Oy. Yok mu? Siz almadınız.
Abla.
Oradan göremem ki.
Bir tane arabada var.
Bir işte değil mi? Ha. Soğanın özellikleri şeydeydi zaten.
Hani şey
Hayır, bir de çarpı de.
Yaparsın sabah bir tane.
Ha?
Bir çarpı de. Bir daha sağ tıkla. Üstte donanım özellikleri yazıyor bir tane.
Özelliklerin tara o değil.
Tamam.
Neyse olmaz.
Bu video çok mu sürüyor? Az kaldı zaten.
Şöyle son yufkamız da tamamdır.
Donanım kullanımı <laughs> videoda bitecek zaten.
Ha buranın şeyi olan
Maşallah. Of maşallah.
sistem.
Bu görünür
Yağımızı koyalım yine.
Gelsin kilolar.
Aynen öyle.
Denetim masası da var aslında. Girdin mi işte denetim masası?
Bana yine portakal kabuğu lazım.
Portakal kabuğu soy bir tane.
Nerede var mı?
İçeride var idi poşette. Portakal vardı yani, kabuk soy. Şey yap.
Ha, bak kolay değil.
Evet. Bilgisayara sağ tıklayasın ha.
Yok. O altta yazıyor bak.
Ne yazıyor?
Arama motoruna.
Ne?
Söyleyeceğim. Diyak.
Ne?
Diyak.
Ağza mı iş verdi?
Diyak mı?
Aha, başlatı açıp bak.
Diyak mı?
Bu portakalın kabuğunu
Aha.
Diyak.
Ve bak burada yazıyor bak.
atmayın lütfen.
DX.
Sen ne yapacaksın portakal kabuğunu, ne yaparsın?
Çalıştırı açtın mı sen? Oraya değil.
Dişime koy.
Ha, dişine mi?
Evet.
Tamam al.
Tabii ya.
Orası mı yani?
Sakız abim almış, sakız koyabilirsin.
Başlata diyor. Başlat burası mı oluyor?
Bu
Başlat burada.
Ha, orası ise oraya yaz tamam.
şu an iyi gitti havaya.
DX Diyak.
Ne yapayım baba, başka türlü şey olmadı baksana.
Hayır. Ne oldu?
D
Ben göremiyorum ya.
Aa, bembeyaz oldu.
DX D A G.
Demir takılıyor.
Öyle mi?
Öyle değil.
Haşladın mı?
Ha?
D X I.
Üstünü kapatayım.
İyi mi?
Yok, haşlamadı.
Hayır, D'yi de yazacağım.
Şöyle üstüne de yağını da koyalım.
Demir mi takacak?
Teli tam kesememişsiniz yani Allah.
D I
Niye kesmemiş?
A G.
Öyle mi? Hı.
Enter diyor.
O iyi oldu.
Aynen.
Felç geçirmiş gibi oldu gözüküyor.
Biraz şiş olsun canım, öyle şey değil de.
Enter deyince enter diyor.
Bu akşam yiyelim. Tamam mı?
He, kapısını kapat pişsin de.
Ha, açtım. Gel kılarım. Sen kıl da.
Kaldır çay isteyen var mı? Dolduruyorum.
Sen buraya otur.
Çay içen. Çay içen.
Ne varsa alırım
Bak hele geldi çöktü buraya bunları da gitti yırtacak yufkaya.
Bence
Bu ciddi.
Bunlar böyle.
Biraz bunda sen.
Evet, çok garip. Aa, bununla açılmaz. E niye bir şey mi derler? Ya anne.
Hı.
Biz bir iş yapmadık.
Oldu mu?
Oldu oldu bu oldu.
Oldu bence.
Yok.
Bak bu sefer oldu.
Ya orası yapış.
Öyle çevireyim mi?
Hiç beğenmedim o şeyi.
Hemen çevireyim mi?
Çeviremiyorum değilsin ya.
Aha aha.
Ha, onu çevir şimdi.
Eyvah eyvah.
Altı düz değil mi?
Çıkaralım.
Gerçekten. Siyahları koy. Kız da kalın almıştı. Bir de şu kapandı mı?
Hatice burada sofra şey börek.
Onu şuraya alırsın. Nasıl?
Hakan yapacak cezvede.
Ha bak.
Boy.
O güzel oldu.
Normal Nescafe gibi olmaz mı kahve?
Nasıl?
İyi kaynatıp dökülür. Muhammed öyle ya, 25 lira bir kahve.
Evet, Aysun'un elinden bir kahve içelim bence. Aysun'un elinden.
Yani
Gelmişim.
Küflenmez dediğim poşette.
Yok gitti mi sersin.
Ağzı açık olsun.
Gitti mi bir şey olmaz.
Abi ekmekler biliyor musunuz buralarda?
Artık sen unutma onları şimdi.
Nerede bir kokar var, bir güzel poşette yok. Bu güzel.
Ver ben tutayım da kırılmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu almaz ama hadi hadi.
Alır alır bence alır.
Hemen.
Güzel öyle düzgün koy alır. Bunlar şimdi yumuşak serdi mi gurur olar gibi.
Bunu aldık biz. Aysun verdim sen şeyleri.
Aha.
Bağladım ağzını.